Evet kaptanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanıyalım.
İsmim Uğur Demiröz. Yaklaşık 15 yıldır pilotluk görevini yapmaktayım. Son bir yıldır PİLVAK Yönetim Kurulu'nda yönetim kurulu üyesiyim. Aynı zamanda da başkan yardımcılığı görevini üstleniyorum.
PİLVAK'ın tarihinden şöyle kısaca bahsedelim. Ondan sonra da PİLVAK ne ifade ediyor pilotlar için? Bundan bahsedelim isteriz.
PİLVAK 2000 yılında kurulmuş bir vakıf. Aslında kurulma amacı üyelere yardım amaçlı kurulan bir vakıf. Üyeler maddi ve manevi ihtiyaç duyduklarında onların yanında olan bir vakıf. Fakat günümüzde bu yeterli olmuyor artık hiç kimse için. Mesela bir hava yolunda sadece bir uçuş desteği almak istemiyoruz. Yanında aldığımız hizmetleri çok daha değerli olduğunu görüyoruz. Artık mobil uygulamalarda bile sadece tek bir alanda hizmet veren uygulamalar yok. Süper app'ler çıktı. Yani aslında bütünleyici bir dünyaya doğru gidiyoruz. PİLVAK olarak da sadece üyelerimize yardım anlamında değil, onların tüm hayatı boyunca ihtiyaç duyacakları tüm konularda yardımcı olmayı hedefleyen bir yönetim anlayışını getirmeye çalışıyoruz.
İnsanlar sadece PİLVAK ya da herhangi bir vakıf dendiği zaman vakfın asli amaçlarını unutuyorlar. Tek bir amaç varmış gibi davranıyorlar ama aslında PİLVAK'ın da yaptığı bahsettiğimiz üyelik sistemleri dışında birçok fayda var. İsterseniz bunlardan da bahsedelim.
Üyelerimizin hayatlarını kolaylaştıracak kurumlarla anlaşmalar yapıyoruz. Hem onlara farklı faydalar sağlayacak hem de indirimler sağlayacak kurumlarla anlaşmalar sağlıyoruz.
Biz de bunu sosyal medyadan duyurmaya çalışıyoruz sıklıkla. Birçok farklı kurumdan çok farklı avantaj, işte bazen indirim olabiliyor, bazen farklı avantajlar olabiliyor.
Aynen.
Bunları sağlıyorsunuz. Bunlar dışında da bir pilotlar arasında bir dayanışma yaratma vizyonunuz var. Aslında vakfın asıl amacı bu.
Aynen. İnsanların burada vakit geçirebileceği, insanların birbiriyle iletişim kurabileceği, kendi meslek grubuyla bazen dertleşebileceği, bazen onlardan fikir alabileceği, bazen de burada oturup sohbet edebileceği bir ortam yaratmaya, bir community, güncel tabirle community yaratmaya çalışıyoruz.
Evet.
Pilotluk ne yazık ki diğer mesleklerden biraz daha farklı. Yani dışarıdan başka bir meslekte tecrübe kazanmış bir insan burada çok sıkıntı yaşayabiliyor. Adaptasyonda zorluk yaşayabiliyor. Bu adaptasyonda zorluk yaşayan meslektaşlarımıza, genç arkadaşlarımıza bu mesleğe adaptasyon sürecinde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Aslında pilotluk yalnız bir meslek. Yani yalnızlığı yaşıyoruz aslında kokpitte. Fakat kokpitten çıktığınızda sosyal hayatınız ve aslında mesleki hayatınızda da yalnız olmadığınızı hissettirmek istiyoruz. Bizler her zaman yanınızdayız, buradayız. Size destek olmak için elimizden geleni sonuna kadar yapacağımızı bilmenizi isteriz. Kitaplarda yazmayan, bizlerin de onların geçtiği aşamalardan geçerken tecrübe ettiklerini onlara aktarmayı ve bu sisteme, bu mesleğe adaptasyonlarında yaşayabilecekleri sıkıntıları minimuma indirmeye çalışıyoruz.
Vakıf bunu gerçekleştirmeleri için neler hedefliyor ileriki dönemlerde?
Vakıf olarak bundan sonra üyelerimizi eventlerde, belli aktivitelerde bir araya getirerek, onların kendi meslek grubundan daha önce hiç tanışmadığı insanlarla bir araya getirerek hem network'ünü arttırmak hem de kendi meslek grubundaki insanlarla iletişimini arttırmayı amaçlıyoruz. Önümüzdeki süreçte meslektaşlarımızın kariyerine pozitif anlamda katkı sağlayacak eğitimler planlıyoruz. Onların Kariyerinde kendilerini geliştirmelerini istiyoruz. Aynı zamanda sadece kariyer anlamında değil, sosyal hayatlarında da onlara artı sağlayacak, kendilerini geliştirebilecek, hobilerine de katkı sağlayabilecek birçok etkinlik planlamayı istiyoruz.
Bir de tabii ki insanların vakıf binasına gelmesini de istiyoruz. Yeşilköy'de güzel bir vakıf binamız var.
Yani uzun zamandır zaten bu vakıf binamızda daha öncesinde kitap yazmış meslektaşlarımızın kitapları ile ilgili imza günleri düzenleniyor. Bunları düzenliyoruz. Aynı zamanda arkamızda gördüğünüz gibi bir simülatörümüz var. İsterseniz burada simülatör anlamında kendinizi geliştirebilecek, kendinizi eksik gördüğünüz konularda eğitim alabilirsiniz. Ya da arkadaşınızla keyifli bir vakit geçirmek için bu simülatörü kullanabilirsiniz. Bizim meslek biraz farklı bir meslek. Ofis hayatımız olmadığı için İnsanlara ulaşmakta çok sıkıntı yaşıyoruz. Buraya gelerek güncellemeleri, üyelikleri, aklınıza takılan her şeyi buradaki vakıf çalışanlarımızdan öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda da geldiğinizde sizlerle burada keyifli vakitler geçirebilir, güzel sohbetler yapabiliriz.
İnsanlar neden PİLVAK'a üye olsunlar? Diğer vakıflardan, derneklerden bizi ayıran ne? Genç bir pilot neden buraya üye olmalı?
Öncelikle PİLVAK'a neden üye olunmalı? Burası ilk başta da bahsettiğim gibi bir aslında kurulma amacı yardımlaşma amacıyla kurulmuş bir vakıf. Üyelerimize lisans kaybı anlamında yardımcı oluyoruz. Ama sadece bu kadarla da kalmak istemiyoruz, kalmıyoruz da. Üyelerimizin sosyal hayatta ihtiyacı duydukları her konuda onlara yardımcı olmak, onlara öncülük etmeye çalışıyoruz. İnsanlar buraya neden üye olmalı? Özellikle gençleri bekliyoruz. Özellikle sektöre yeni atılmış arkadaşlar alışma süreçlerini bizlerden destek alarak çok daha kısa süreye indirebileceklerini düşünüyoruz. Aynı zamanda hayat bu. Ne getireceği belli olmaz. Lisans kaybına daha erken yaşlarda üye olarak Allah korusun yaşayabilecekleri sıkıntılarda onlara destek olmak için buradayız.
Sadece vakıf resmi olarak işte bazı üyelik sistemleri üzerinden insanlara ulaşmasının yanında birçok sosyal yardım projesine de imza atıyor gördüğümüz kadarıyla.
Hı hı. Aynen.
Bu tabii direkt birebir vakfın yaptığı bir şey değil ama vakfın içindeki organizasyonların sağladığı faydalar.
Değil. Aynen. Kadın kollarımız var. Vakfın kadın kolları birçok alanda ihtiyacı olanlara yardımcı oluyor. Hem eğitim bursu anlamında birçok öğrenciye ulaşabiliyor. Aynı zamanda da zaman zaman farklı okullarda ihtiyacı olan öğrencilere ulaşarak onların ihtiyaçlarını karşılama konusunda ciddi anlamda emek sarf ediyor. Üyelerimiz kadın kollarının yaptığı etkinlikleri yayınladığımız, her ay yayınladığımız bültenlerden ulaşabiliyorlar. Aynı zamanda bu yapılan etkinliklere destek olmak istiyorlarsa hem vakfı arayabilirler hem de isterlerse bülten üzerinden ilgili kişilere temas edebilirler. Bizler yönetime geldiğimizde kafamızda oluşturduğumuz projelerden en önemlilerinden iki tanesiydi aslında. Bir tanesi yeşil pasaport konusu, diğeri de İş Kanunu'nda pilotluk mesleğinin tanımlanmamış olması. Bu konuda çok sıkıntı yaşıyoruz aslında. Özellikle iş kanunu konusunda. Bu tabii biraz daha arka planda kalan bir konu oldu. Özellikle yeşil pasaport çok fazla gündeme geldi. Ama bu konunun takipçisiyiz. Zaman zaman tekrar yine meclise gidip bu konuda Somut adımların atılması için elimizden geleni yapacağız.
Geçtiğimiz aylarda bir mobil sağlık hizmeti başlattı PİLVAK. Bununla alakalı geri dönüşleri de aldık ama daha tam istediğimiz verime ulaşmadı bu hizmet. Bununla alakalı bilgi tazelemek ister misiniz?
Mobil Sağlık Hizmeti adı altında aslında üyelerimize vakfımızın kapısına getirdiğimiz bir mobil araçla sağlık hizmeti veriyoruz. Kan ve idrar testlerini yapıyoruz burada. Kişisel Verileri Koruma Kanunu kapsamında üyelerimizin bu kan sonuçlarını hiçbir kurumla veya hiçbir birimle paylaşmıyoruz. Sadece kendisiyle paylaşıyoruz. Bu şekilde kendi sağlıklarını kendileri takip edebiliyor. Genel anlamda vakıflar biraz daha böyle bir üst yaş grubunu hedefleyen, daha doğrusu imaj olarak onları hedefleyen bir grup olarak düşünülse de bizler yönetime geldikten sonra bunu çok daha gençleştirilmiş bir vakıf olarak kurgulamaya çalışıyoruz. Şimdiki zamanın ve geleceğin ihtiyaçlarını algılamaya ve bunları tespit ederek vakfı bu yönde yönlendirmeye çalışıyoruz. Çağımızın ihtiyaçlarının farkındayız. Zaten ilk başta da bahsettiğim gibi sadece bir yardım kuruluşu, bir destek verecek bir vakıf olarak değil, çok daha kapsayıcı, üyelerimizin hem sosyal hayatta hem mesleki anlamda ihtiyaçlarını belirleyerek ve bu ihtiyaçları yönünde projeler geliştirerek çağı yakalayan bir yapıyı kurmayı hedefliyoruz.
Bizim kuşak biraz enteresan bir kuşak, Y kuşağı. Yani hem renksiz televizyon gördük, tuşla değiştirdik. Şu anda işte hepimiz yapay zeka ile haşır neşiriz.
Aynen.
Dolayısıyla meslekte de bu değişimi gördünüz. Buradan bakarsak neler değişti pilotlukla alakalı?
Ben şöyle anlatayım. Ben ilk sektöre başladığımda bize dokümanların güncellenmiş sayfaları verilirdi. Biz eve giderdik. Elimizdeki o eski dokümandan güncellenmiş sayfayı bulur. O sayfayı çıkartır, çöpe atar, yenisini arasına koyardık. Şimdi ne yapıyoruz? İşte iPad'lerde ya da benzer işte tabletlerde belli bir uygulamayı açıyorsunuz, senkronize et diyorsunuz. Tüm dokümanlar, belki bir sürü doküman, 10 tane, 20 tane, 100 tane doküman 3-5 saniye içinde tabletinize güncellenmiş olarak karşınıza çıkıyor. Avrupa hava sahasında uçarken mesela bazı frekanslar vardı. Biz oradan ilgili meydanların o frekansa 7-8 tane havalimanının hava durumu yayınlanırdı. Oturduk, onu dinlerdik. Bir meydanı kaçırdığınızda o 7-8 meydanın tekrar yayınlanmasını bekleyip tekrar dinlerdiniz, not alırdınız. İşte ihtiyacınız olan meydanları alırdınız. Yarım saat, bir saat sonra uçak işte başka bir bölgeye geldiğinde oradaki hava durumlarını alırdınız. Sürekli böyle frekansta hava durumu dinleyerek alıyorduk. Şu anda uçaklarda internet var, basıyorsunuz ve hava durumu geliyor.
<laughs> Çok güzel.
Bizler teknoloji bu kadar hızlı gelişmesini yaşarken tabii bizlerden biraz daha tecrübeli, biraz daha yaşları olgun kaptanlarımız bu adaptasyonu biraz zorlandılar. Hatta şöyle meslek dışında bir hikaye anlatmam gerekirse bir gün bir uçuşta, daha doğrusu bir ekip arabasında ekiple sohbet ederken Instagram'dan bahsedildi. İşte kaptan kokpitte bana dedi ki oğlum bu Instagram ne dedi. Ben dedim ki işte kaptanım fotoğraf koyuyorsunuz dedim. E dedi. Ve arkadaşlarınız beğeniyor dedim. E dedi.
İşte fotoğraflarınız güzelse başka insanlar sizi takip etmeye başladı. E dedi, işte hocam dedim sosyal medya yani. Hani biz o yaş grubunu da gördük ama şu anda yapay zekayla veya işte Bitcoin olarak farklı şeyler yaparak, dünyanın öbür ucunda ticaret yaparak kendi hayatlarını sürdüren pilotlara da şahit oluyorum. O yüzden benim için gerçekten çok evrimsel bir süreç yaşanıyor.
<laughs> Çok enteresan bir şey.
Sadece PİLVAK olarak değil ya da bir vakıf olarak değil, artık günümüzün ihtiyaçlarını karşılamayan hiçbir kurum ayakta kalma şansı yok. O yüzden bizler de günümüzün ihtiyaçlarını ve geleceğin aslında muhtemel ihtiyaçlarını belirleyerek vakfın projeksiyonunu bu şekilde oluşturmaya çalışıyoruz.
Yine şahsi bir soru soracağım. Pilotluk nereye gidiyor? Çünkü siz son zamanlarda sürekli seminerlere de katılıyorsunuz. Yakından da takip ediyorsunuz konuyu. Gençlerin de merak ettiği bir şey bu. Çünkü hani herkesin bir korkusu var.
Hı hı.
Yapay zeka işimizi elimizden alacak. Bu havacılık sektörüyle ilgili nereye gider sizce bu konu?
Yani pilotluk mesleği uzun süre daha yaşayacağını düşünüyorum. Bizler emekli oluruz. Şu anda bu meslekte olanlar ve şu anda eğitim alanlar da bence emekli olur. Çünkü gerçekten stresli bir konu. Sadece bu hani uçağın indirip kaldırılmasını karşılayan bir meslek değil. Çok daha fazla alt metinde bir sürü konu var. Ve havacılıkta her şey çok ince elenip sık dokunuyor. Bu meslekte böyle bir yapay zekanın kısa sürede gelebileceğini çok fazla düşünmüyorum. Hani yerden kontrol edebilecek uçakları da çok fazla düşünmüyorum. Belki kokpitte bundan önceki gibi 20 yılda bir kokpitte pilot, daha doğrusu kokpit üyesi sayısı azalıyordu. Son yıllarda bu 2'de kaldı. Ben 2'nin de çok fazla altına inilebileceğini düşünmüyorum. Ama ilerleyen süreçte, yani uzak gelecekte tabii ki bu mesleğin öleceğini düşünenlerdenim.
Çok teşekkür ederiz. Bundan sonra da zaten bol bol sohbet ederiz. Son olarak ne söylemek istersiniz? Hem üyelerimize hem üye olmak isteyen insanlara.
Gençleri bekliyoruz aramıza. Gençlerle çok daha güçlü olacağımıza inanıyoruz. Zaten belli bir yaş grubu üzerinde üyelik oranımız çok yüksek ama gençlerin de buraya katkı sağlamasını, buraya katılmasını istiyoruz. Onlarla beraber büyüyeceğiz. Onlarla beraber geleceğe çok daha emin adımlarla ilerleyeceğiz diye düşünüyorum. Bizler PİLVAK olarak tüm sosyal medya platformlarında varız. Tüm etkinliklerimizi buralardan üyelerimize ve üye olmak isteyenlere duyuruyoruz. Bizleri sosyal medyadan takip ederseniz ve bizlere geri bildirimlerde bulunursanız çok mutlu oluruz. Bu videonun açıklama kısmında hem tüm sosyal medya hesaplarımızı bulabilecekler, tüm üyeliklerimize başvuru yapabilecekleri linkleri bulabilecekler. Aynı zamanda da web sitemize ulaşabilecekler aşağıdaki linklerden.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.